üç Eylül iki bin yirmi dört Salı, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün dokuz koşulu Ankara programında sadece ikinci altılı ganyan için detaylı analizlerimiz olacak. Bildiğiniz üzere YouTube kanalımızda gündüz yarış programının sadece ikinci altılı tahminimizi yayımlıyoruz. İlk altılılar ve diğer programlar için tahminlerimizi WhatsApp üyelerine gönderiyoruz. Siz de WhatsApp hattımıza katılıp tüm yorumları yazılı olarak almak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyebilirsiniz. Ekleyip bilgi istemeyi unutmayınız. Şimdi Ankara programı ikinci altılı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Bu yorumları izlemeye vakti olmayanlar, kanalımız ana sayfasındaki altılı şablon videosunu izleyebilirler. Şablon videosunu yalnız da katıl butonu ile üye olanlar görebilecektir. Aylık iki buçuk liralık paketten alıp görüntüleyebilirsiniz. Şimdi hemen tahminlerimize geçelim. Dördüncü koşu. İki yaşlı İngilizlerin katılacağı şartlı bir koşu, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı iki numaralı Early Burning'e verelim. Bu tay uzun zamandır dereceli işlerle hazırlanıyor. Çok pişkin bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Pedigri bakımından da tam bir kumcu olduğunu belirtelim. Çim'de de iyi koşabilir fakat özellikle kaba kumda çok başarılı yarışlarını izleyeceğiz. Tayların ilk yarışında riske girmemek gerekir. iki numaralı Early Burning'i çok tutuyor olsak da ilk yarışında tek yazmak istemedik. dört numaralı Golden Dragon, kaliteli pedigrisi ile dikkat çeken bir isim. Bu tayın çim pistte daha başarılı yarışlarını izleyebiliriz. Fakat kaba kumda da ihmal edilmemesi gerekir. Kuponlarda olmasında fayda vardır. sekiz numaralı Forgive and Forget, üç numaralı Furu Furo ve altı numaralı Sabırlı Çocuk'ta sigorta amaçlı yazacağımız isimlerdir. Yazmadığımız taylar için kazanamaz diyemeyiz. Tuttuğunuz atlar varsa mutlaka ekleyiniz. Biz de yarış günü gelecek duyumlara göre ekleme yapabiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, dört, sekiz, üç, altı şeklindedir.
Beşinci koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı handikap on dört yarış, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo olabilir. Liderliği ısrarla alan olmazsa son yarışını kazanan dokuz numaralı Gitana öne erken düşecektir. Son hafta ufaktan değişimler olduğunu belli etmişti. Beklenmedik bir zamanda kazanan Gitana, bugün devamını da getirebilir. Öne erken gelecek olan diğer isimleri çok tutmuyoruz. Fakat düzlük sprinti iyi olan birçok isim var. iki numaralı Karanura, beş numaralı Pakelif, altı numaralı Eflin Eşlem, dört numaralı Munis, sekiz numaralı My Everything, bir numaralı Araklı Güzel ve on bir numaralı Asil Hatun bizce tüm kuponlarda olmalıdır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, dokuz, iki, beş, altı, dört, sekiz, bir, on bir şeklinde oldu. altıncı koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, kısa vade sekiz yarış, iki bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. dört numaralı Etsuko, buradaki rakiplerinden Storm Blood'u ve Secret Image'i kolayca geride bırakmıştı. Hatta Storm Blood'un önde boş kaldığı yarışta bile düzlükteki düzgün aksiyonları ile kazanmayı bilmişti. Bugün Express dışındaki tüm isimler önlere yakın gidecekler. Düzlükte de güç farkı ortaya çıkacaktır. dört numaralı Etsuko, bu gruptaki Thor Gold hariç tüm isimlere kolaylıkla hakim olabilir. Fakat Gazi koşan ve Gazi'den sonra iki yarış gören bir numaralı Thor Gold çok farklı bir isim. Vedat idaresinde ikide sıfır yapmış olsa da, bugün uygun grupta kazanmayı başarabilir. Biz bu koşuda bu iki ismi ayırmayalım. dört ve bir sıralaması ile bu koşuyu geçelim. yedinci koşu. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı beş yarış, bin beş yüz metre kum pistte koşulacaktır. iki numaralı Bordo Mavi, form tuttuğunda buradaki rakipleri kolayca geçebilecek bir isimdir. Bugün aprantisi idaresinde kilo avantajı ile yarışacak. Özellikle çok sevdiği mesafede yarışacağı için bizce çok şanslıdır.
Bordo Mavi aradan sonra Kocaeli pistinde kısa vade yarışta koştu. Dinçlik performansı etkileyiciydi. Yarış içi bazı olumsuz durumlar olmasaydı ilk iki sırada yarışı bitirebilirdi. Nefes açan Bordo Mavi'nin bugün tam kapasite koşacağını düşünüyoruz. Aprantisi bizi biraz düşündürdüğü için tek yazamadık. Ama alternatif banko olarak değerlendirilebilir. Geniş kuponlar, bir numaralı Megastar, üç numaralı Kaşemum Kara ve altı numaralı Beyaz Adam'ı yazabilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, bir, üç, altı şeklinde oldu. sekizinci koşu. üç yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı beş yarış, bin altı yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda hafif süratli bir tempo bekliyoruz. üç ya da dört isim öne erken düşebilir. Fakat hepsi ısrarcı olur mu bilemeyiz. Son yarışında çok beklediği için yetiştiremeyen üç numaralı Nercaezli, bugün gerilerde beklemeyecektir. Hafif süratli tempoda önlere yakın bir yerde konumlanırsa, düzlükteki etkili atakları ile rahatlıkla koşuyu lehine çevirebilir. Müslüm Çelik idaresinde bir tık uzayan mesafede çok daha iyi koşmasını bekliyoruz. Bizim gün içerisindeki en güvendiğimiz tek adayımızdır. Biraz riskli gibi gözükse de bizce üç numaralı Nercaizli bu yarışı kazanır. Banko yazılabilir. dokuzuncu koşu. İki yaşlı İngilizlerin katılacağı şartlı bir koşu, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. İkinci altılının giriş ve çıkışında bulunan bu şartlı koşular altılı ganyanın kilit noktalarıdır. Son ayağa kadar gelip kuponların kaderini ilk kez koşacak isimlere bağlamak istemiyoruz. Biz dokuz isim arasından altısını yazacağız. Önceliği bir numaralı Atlantic Blue'ya verelim. Tizway temsilcisi çok uzun zamandır düzenli olarak hazırlanıyor. Beklentilerin yüksek olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Hafif süratli bir pedigriye sahip olduğunu belirtelim. Yani en gerilerde bekleyecek yapıda kesinlikle değildir. Liderliği alabilir ya da ilk üçte yarışı takip edebilir. Düzlükte de mutlaka birincilik mücadelesine katılır diye düşünüyoruz.
dört numaralı Froster kapalı kutu konumunda bir isimdir. İyi hazırlıkları ile yazılabilir fakat bu tayın yarışını bir izlemek lazım. Çok farklı bir isim olduğunu düşünmüyoruz. iki numaralı Atomic Cat kaliteli pedigrisi ile dikkatimizi çeken bir isim. Tıpkı Atlantic Black gibi hafif süratli yapıdadır. Dış kulvardan iyi çıkarsa doldurara gelip önlere yerleşir diye düşünüyoruz. Binicisi iyi idare ederse kazanabilir. üç numaralı Katalit, dokuz numaralı Renis, yedi numaralı Ron Wilsley ve beş numaralı Hulegu Kaan da geniş kuponlara eklenebilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız bir, dört, iki, üç, dokuz, yedi, beş şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Katıl butonunu kullananlar ikinci altılı şablonuna kanalımızın ana sayfamızdan ulaşabilirler. WhatsApp ile tüm koşu yorumlarını almak isteyenler ise, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip bilgi isteyebilirler. Herkese bol şans dileriz.